Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Rust oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cım hoş geldin.
Hoş bulduk abim benim.
<laughs>
Oldu mu abi ha? Ha? O nasıl bir hoş bulduk diyemedin değil mi?
Şu an mindfuck geçiriyorum arkadaşlar ya.
<laughs>
O nasıl bir hoş bulduk? Harbiden şu an tekrar diyorum bak ama.
Aynen, bu sefer alışılageldiğin dışına çıktım değil mi?
<laughs> Aynen kardeşim. Sarp bu bölümde Rust'ta fırtına estirmeye devam edeceğiz.
Evet.
<laughs> Ne fırtınası?
İnşallah abi. Zaten bizim aynen noob fırtınası.
Noob fırtınası.
Bizim fırtına öyle şey hani gelip geçici. İki dakika bir uğruyor.
<laughs>
Sonra bitiyor abi. Bizim böyle ne bileyim bir lodos estirmemiz lazım.
Yani yetmişlik dedelerin bar macerası gibi kısa sürüyor. <laughs>
<laughs> Aynen aynen abi.
Evet arkadaşlar, bakalım bu bölümde neler yapabileceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Abi ben böyle içimde bir birincilik hissi var ama.
Benim de var ama bir buluşmayı deneyelim abi.
Abi biz seninle birlikte bin video falan çekmişizdir Sarp. Hepsinde de o his var ama <laughs> sadece beş on tanesinde olduk.
Değil mi? Aynen aynen aynen. Abi
Çok iyi niyetli adamlarız ya.
kesinlikle. Abi haritanın en alt hafif sağındayım.
Abi sol üstündeyim.
Of bayağı uzağız.
Aynen.
Abi o zaman birbirimize doğru yaklaşalım ki buluşma şansımız olsun.
En alt sağ mı diyorsun sen?
Aynen.
Abi en alt sağ ise o zaman tamam ya, burası ne ama?
Neredeyim biliyor musun? Bak en alta bak, sonra sağa doğru git, orada bir göl var.
Tamam.
O gölün dibindeyim ben.
Tamam abi, ben şimdi sol üstteyim ya. Ee, şu karşımda bir ev var. Orayı lootlayacağım. O zaman böyle bak, daireyi solundan aşağı doğru yiye yiye geleceğim abi.
Tamam.
Okey.
Tamamdır.
Ee, tabii biraz iç mekanlara kayabilirim çünkü gaz salınacak.
Aynen. Kısa kısa abi işte şey ara ara rapor verelim birbirimize.
Aynen kardeşim. Hadi bakalım taklitçiler.
Bir, bir, bir- birbirimize doğru gelelim ki alalım ya. Yani şey buluşalım ya.
Ben öyle bir şey görmedim ben.
Aa,
<laughs> Hadi bakalım taklitçiler. Olaya giriyoruz. Bak kesinlikle içimde böyle bir birincilik hissi var ya.
bende de vardı o işte. O his.
Ha, hep gelip geçici hisler bunlar ama fazla takılmamak lazım.
Aynen abi. Ben bu sefer eee, bu oyun için büyük hissediyorum.
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Çok deli bir seriye başladık Sarp'la birlikte. Bakalım.
Ben küreye gidiyorum ya.
Abi hadi bakalım ya.
Kürenin tepeye çıkıp intihar edeceğim. Mazlum dünya.
Gözünü seveyim. Ne yapıyorsun Sarp? Abi silah ver abi. Gözünü seveyim. Bu ne oğlum ya?
Bende pompik var.
Ya şekil şükür oğlum, şunları at. Buna ne işimiz var ki bizim ya? Bu ne abi?
Bende pompuk var. Pompuk.
Pompuk mu var?
<laughs> Abi,
Abi taklaya geleceğiz o zaman. Dur bakayım. Oha bu neymiş lan? Oo.
Rüşt olayımız ne iş?
Biraz sabır bin.
Rüştü.
Abi rüşt olayımız çok de, <laughs> deli bir olay.
<laughs>
Ah ses duyuyorum lan.
Abi aman diyeyim.
Aman ha aman.
Bak
Abi bir dakika, yay buldum ha.
Güzel.
Abi sen şunu şöyle kafaya geçirir misin?
Abi bir bazı serverlar da sadece o yay ve ok abi.
Hop. Aynen. Ne iş?
Onlar da aslında böyle bir garip yani.
Lan. Ne oluyor oğlum? Şşt.
Airdrop, airdrop.
Airdrop geldi de kardeş. Biz taklaya geleceğiz. Oğlum bir dakika, bu neymiş? Ya geç bunu, tamam boş ver. Aa bir dakika, tamam.
Issız, ıssız kumda yavdı ben.
Harika. Tamam.
Sende ne var ne yok?
Abi ben bir tane ok buldum. Yalnız ok da iyiyimdir. Yani yayda iyiyimdir daha doğrusu. Bakalım ne olacak abi.
E ben de Thompson buldum. Ne yapacağız?
Vay, hayırlı olsun yeni Thompson'ınız Sarp Bey.
Teşekkür ediyorum. Şu an milletin kafasını sıkasım var.
Aynen. Bu arada ben şeyin arkasından koşup geliyorum abi. Gazın ardında kaldım ya. Abi aynen.
Gazın ardında mı kaldın? Abi dikkat et. Hep mavi mavi şeyin içinde tut kendini.
Aynen aynen öyle yapacağım da. Bir bakalım ne olacak. Abi soldan örümcek tırmanıyor evde. İnanır mısın Sarp?
Ciddi misin?
Aynen duvara doğru böyle kocaman bir şey.
Kocaman mı?
Ar- arkadaşlar.
Abi şu an ben emin ol videoda örümcek görsem videoyu kapatırım.
<laughs> Ciddi misin? Neden?
Abi benim fobim var böceklere ya.
Oğlum senin de mi ya?
Aynen. Başka kimin var?
Bizim taklacı Mete'nin de var. <laughs>
Aldım, bir adam aldım. Sol alta bak.
Oha! Thompson'la aldı.
İşte bu be. Öyle bir taradım ki bir iki canı kalmıştı, sonra patladı şeye.
Thompson'ınız hayırlı olsun Sarp Bey.
Ya, iyi ki öyle bir şey demişsin. Bak adamı aldım.
Aynen. Arkadaşlar bu bölümde bakalım birinciliği yakalayabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Yalnız
Abi adam benden direkt kaçtı ya.
aynen. E Thompson abi boru mu? Şu karşıya indi ama umarım bulabileceğim arkadaşlar. Dur bakalım bir.
Adam direkt toz oldu. Ama öyle bir taradım ki adam bir de avantajlıydı ha.
Ni
Adam bana bakıyordu. Ben adama daha önce taradım.
ne güzel Sarp.
Aynen. Mis gibi adam aldım işte ya.
Aynen. Mis gibi temiz adam alıyorsun be Sarp.
Kesinlikle ya. Sarp gibi olun.
<laughs>
Şans Atilla'yım ben.
Şans Atilla.
Abi dur bir bakayım.
Sarp neredesin abi?
Abi.
Havaalanındayım ben, biliyor musun?
Of çok uzağız o zaman.
Çok uzağız ya. Niye bize hep uzak atıyor bu oyun ya?
Ne bileyim ya.
Taklitçiler hep yanımda atıyor anasını satayım. Ondan sonra herifler bize sıkıyorlar.
Bak o zaman bir dakika şimdi. Ben bir adam kestim değil mi?
Hı hı.
Hem de çok pis taradım elemanı. Şimdi ne yapsak?
<laughs>
Ee, havalimanı tepede bayağı.
Moruk. Havalimanında ben eee
O bir hop lan dur. Oy, ödüm koptu.
Moruk havalimanındayım ben. Gelirsen bulursun beni. Yalnız ben bu drop'u nereden bulacağım şimdi ya?
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne iş? Yine pusu mu atıyorsun Sarp?
Bir adam var. Çatışıyorum.
Sarp ölme sakın.
Üç kez vurdum, son alta bak. Sarp Atilla Made Fun Cruising yetmiş metreden abi.
Oo! Ne iş oğlum, sen prolaşmaya mı başladın bu oyunda ya?
Abi üç vuruş bak. yetmiş metreden üç vuruş, üç de isabetli, adam direkt öldü.
Arkadaşlar çok takla değil mi? Süper değil mi ya? Oğlum yalnız ben bu okla ne yapacağım ya?
Abi ben Thompson'ın hastasıyım ya.
Ya bu Thompson'ın hastasıyız dede.
Vallahi hastasıyız ya.
Abi yalnız ben hiçbir şekilde drop'u göremiyorum ve bu duruma çok fena uyuz oldum abi.
Evet ben de drop'u göremiyorum.
Ya bu droplar...
Havalimanı, havalimanına doğru geleyim mi?
Gel abi. Dur bakayım lan, şurada mı yoksa? Aa, bir tane ev var orada, bir dakika. Oraya doğru gideceğim. Evin yakınına düşmüş olabilir.
Abi sen o, o havalimanından doğru aşağı doğru insen ortada bir yol var. Ben o yoldan yürüyorum resmen.
Tamam abi. Orada buluşalım. Ben şöyle...
E, haritanın ortasında bir yol var ya, tek yol.
Hı hı.
Ben o haritanın ortasındaki yoldayım.
Tamam, okey. Oo, Thompson buldum. Sarp Bey amca.
Çok iyi. Çok, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ne iş? Abi şunu bir alalım. Tamam.
on altı kişi abi hadi.
Thompson buldum abi. Şu Thompson'ı bir...
E işte alan daraldıkça çok zorlaşıyor oyun ya.
Bu ne lan? Kapşonlu ceket, madenci kaskı, çuval ayakkabı, çuval gömlek yok. Tamam, geliyorum abi.
Gel abi.
Ortadaki tek yoldasın değil mi sen?
Aynen, aynen abi.
Hmm. E, tamam. Ben o yolun en ucundayım abi, yukarıdayım. Abi bu drop'u kaçıramam bu sefer ya.
O Uzi geldi bana.
Oha. Ciddi misin?
Of, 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 of. Deli yardırım ha.
Karşıda bir eleman görüyorum ha.
Ciddi misin? Bir Thompson daha.
Aynen.
Bir Thompson daha.
Karşıda bir eleman görüyorum. Drop'u bekliyor oğlum ya. Dur bakayım, onu ben indirebilirim sanki Sarp. Yalnız yedi mermiyle ben bu adamı nasıl alacağım ki ya?
Alırsın abi, sen deli baltasın.
Deli balta.
<laughs>
Drop nereye iniyor abi? Hah, tamam gördüm. Sen o drop'u alırken ben de seni temizleyeceğim oğlum. Çok açıktan gitmeyelim.
Abi neredesin sen şimdi? Bana rapor ver.
Abi neredeyim biliyor musun? O ortadaki yolun üstteki bitimindeyim. Tam bitimindeyim.
Timindesin. Tamam. Ben sana doğru geliyorum o zaman.
Tamam gel abi.
Sen de o yoldan aşağı doğru takip etsen buluşuruz ha.
Tamam. De işte burada bir tane drop var. Bu drop'u bu eleman alacak. Adım gibi eminim. Abi bir dakika, şuradan ben de şey alayım. Oha.
Şu an ben de bir airdrop'a gidiyorum. Bolt için full.
Millet birbirine sıkıyor abi. Bir dakika. Şunu almak istiyorum. Şunu almak istiyorum. Lan oğlum şey geliyor. Bir saniye dur.
Abi airdrop'a gidiyorum abi.
Ya hiçbir şey yok oğlum burada. Kaçacağım. Dur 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 dur. Bari şu elemanı indireyim.
Şş, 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 abi, abi sessiz.
Sessiz.
Sessiz. Şu an airdrop'a doğru gidiyorum. Ses kasmam lazım Selim Bey amca.
Selim Bey amca. Abi kaç kişi kaldı bu arada ya?
Şu an iyi pozisyondayız. on beş.
Oğlum bu eleman drop'u almıştır.
Ben de bu elemanı indirmem lazım. Nereye düştü bu drop? Buralarda hoppidi hoppidi yapıyordun.
Abi ma- mavi tarafa gir abi. Mavi alana gir, gözünü seveyim.
Mavi alandayım ben de.
Tamam peki bak mavi alanın en altındaki mekanda buluşalım mı?
Tamam, şurada bir dakika şey mi var ya?
Bak mavi alanı gör abi.
Bir saniye abi, bir dakika. Bir dakika geleceğim hemen. Bir dakika.
Lan Smoke beni geçti. Benden hızlı gidiyor.
Smoke weed every day. Abi şunu al.
<laughs> Smoke weed every day. Yeah.
Ey. <laughs>
Hop, hop, hop. Abi gözünü seveyim bak. Harbi buluşalım bu sefer ya.
Aynen ya. Buluşalım kardeşim. Yalnız bu eleman burada hoplayıp zıplıyordu abi. Ne drop var ne eleman var. Ne ara yedim be kaçtın ya. Şuradaki drop'u alayım bari ya. Oğlum <laughs> bugün var ya hiç drop alamadım ha. Dur dur dur. Tamam, bu tam tepeme geliyor. Çok güzel. Abi on üç kişi kaldı. Birazdan buluşacağız Sarp. Dur bakayım, dur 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 dur. Oğlum çabuk.
Allah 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 Allah. Abi öldüm.
Oha. Assault Rifle'la öldün.
Abi bir adama sıkıyordum. Diğer çalıdan bir adam çıktı. Alt taraflar kalabalık. on üçüncü oldum. Ulan adamın da canı azmış ha.
Oha, herifte bot varmış. Oha. Lan. Nasıl sıktı oğlum herif, tek attı ya. Lan oğlum bir dakika, dur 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 bir saniye. Bir dakika, kullan bunu, kullan bunu, bunu kullan.
Dikkat et abi.
Oğlum koş. Koş, sakın ölemeyiz burada. Ölemeyiz burada, kaç. Kaç. Tamam.
Abi abi.
Abi bolt var elemanda. Bolt var.
Boltçu çok feci. Orada ha.
Nerede abi, solumda mı?
Aynen. Bak orada tepede.
Tamam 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 tamam.
Alırsın abi. Adam boltlu.
Abi tamam lan oğlum koşsana.
Aynen aynen aynen.
Tam karşımda mı? Ha, gördüm.
Karşıda. Karşıda. Aynen.
Sarp.
Solunda.
Lan oğlum öleceğim. Öleceğim lan.
Çok kalabalık. Çok kalabalık.
Çok kalabalık abi.
Abi önünde üç adam var. Solunda. Aynen.
Lan oğlum bir dakika, dur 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 dur.
Abi onu al.
Hop lan, mermim bitti.
Of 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 of.
Mermim bitti. Mermim bitti abi, sağımdan sıktılar.
Arkandan gel.
Arkadan mı geldi?
Aynen. Aynen.
Ah be.
A K, A K'li adam geldi diğer çalıdan.
Yapma be. Ulan çok da güzel gelmiştik ya.
Kaçıncı oldu? sekiz mi?
Abi sekizinci oldum galiba ya.
Abi bu nasıl bir iş ya? Abi ben de çok çok güme gittim ya.
dokuzuncu mu sekizinci mi öyle bir şeydi. Ya abi burada yani ortalık kızıştığı zaman çok deli güme gidiyorsun ya.
Alan. Abi işte bizim buluşmamız lazım. Her şeyi bırakıp bir yerde buluşmamız lazım.
İyi de çok uzak yerden atıyor abi buluşana kadar.
Aynen işte yakın yer olursa direkt buluşmamız lazım.
Hani aynen. Ne oldu abi? Hop.
Bunlar.
Laga girdim. Ya benim şeyin mermisi bitmeseydi var ya Thompson'ın. Adamı bayağı iyi de vurmuştu.
Abi onu alsam bile yanından adam geliyordu.
Aynen. Ya gene ölecektim, gene ölecektim.
Aynen öyle.
Hop taklaya geldi eleman.
İki kişi. Beni öldüren adam hangisiydi?
Hadi bakalım.
Benim öldüren adam ölmüş.
Ölmüş mü?
Güzel herif.
Taklaya gelmiş. Abi birinde bolt var, o alabilir.
Sniper adamın ismi.
Hadi bakalım.
Hop. Bende de keşke Bolt olsa ya.
Bolt çok güzel ya. Hele dürbünlü falan var ya. Dehşet bir şey.
Of.
Hop. Niş.
Abi Pak dört kill almış.
Aynen. Sarp Atilla. One shot, one kill yapmış abi.
Pak beni alan adam ha.
Hmm.
Aynen dört adam almış herif. Uyuz herif.
Oha ya. <laughs> Neyse Sarp, bu sefer belki yakında doğarız abi. Güzel olur.
Sen neredesin abi? Şeye gelsene. O merdiven var ya.
Nerede abi? Ne merdiveni lan?
Şeyin tepesine çıkıyor, çıkıyor millet.
Neyin tepesine abi? Ha evet çıktım. Niye anonim oluyorsun? Ha?
Şu musun sen? Aynen yanındayım.
Evet. <laughs>
Kafa atarım sana ha.
Şşt, oğlum. Hop lan.
Abi ben de atladım.
<laughs> Abi yalnız var. Normalde bu kadar yüksekten atlasak bacağımız kırılır lan.
Aynen.
Evet kardeşim. Hadi olaya giriyoruz. Entering game.
Direkt rapor ver abi.
Abi umarım yakında spawn oluruz ya.
İnşallah.
Waiting for players to loot. Biraz lag var ama ya.
Değil mi?
Aynen. Hemen rapor veriyorum. Sağ üst.
Sol alt.
Ya anasını satayım. Yine uzaktayız. Neyse Sarp.
<laughs> Hadi bakalım.
Sağ üst, sol alt mı dedin sen? Abi sen sağ üste doğru gel.
Aynen sol alt.
Ben de aşağı doğru ineyim o zaman.
Tamam sol sol alttaki şeydeyim. O mekandayım şu an ben.
Hmm, tamam. Oo, kocaman bir ev gördüm abi burada. Burada güzel loot vardır abi. Kapalım. Hadi bakalım taklitçiler.
Valla buldum. Ne?
Niş. Sarp çok deli olaya gireceğiz kardeşim.
Şu an iyi set buldum ha. Yüz maskesi buldum.
Oha, ciddi misin?
O bayağı iyi şeyler buldum. Sadece silah bulamadım bunların arasında.
Hadi bakalım.
Ulan Tatar yayını ne yapayım ben?
Oğlum şşt, alo.
Evet tamam okey. Ya ben A K kırk yedi bayağı sekiyor ya.
Değil mi?
Aynen.
Abi ne Spear ve Tatar yayından başka bir şey çıkmıyor bana ya.
Ben A K buldum abi. Şurayı bir kapatalım ya. Ne olur ne olmaz. En azından biri gelirse duyarız değil mi Sarp?
Aynen. Ben mavi alana doğru koşuyorum abi.
Tamam. Var mı bir şey burada? Yok.
Elimde hiç silahım yok ama setim çok iyi yani. Bayağı iyi set topladım.
Rust Battle Royale. Ya abi şu şeyi takacağım bunu ama şimdilik. Evet.
Bastık çekerim.
Mahmure yaşar yuvada kuş gibi. Sek sek sekerek mahmure. Abi.
A AK buldum. Takla King.
Çok iyi abi, harikasın.
Mermisi yok ama A K var.
Hop niş.
yirmi dört tane.
Bu ne oğlum?
A K çok sekiyor. Thompson'ı ben çok seviyorum.
Evet, pipiyi de kapattık. Şu şapkayı da alalım. Bunu da alalım o zaman.
Ben pipiyi kapatamadım daha.
<laughs> Abi tamam mıyız? Güzel. Şimdi ne tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar? Hemen bir bakalım.
Sen sağ üstteydin değil mi?
Aynen sağ üstteydim. Ortaya doğru ilerliyorum. Ortada buluşalım istiyorsan. Zaten şey ortaya doğru...
Aynen. Şu ortada dağın üstünde bir ev var ya, en orta bak.
Evet.
Hani dağ var. Belli oluyor.
Hı hı.
Oradaki binaya doğru gidiyorum ben.
Aynen. Dur bakayım ya.
O adam var. Of.
Nerede abi?
Öldürecek beni.
Tam karşımdaki eve gideceğim.
Of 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 abi öleceğim.
Sarp ölme. Ölme oğlum. Evet, buraya bir tane drop iniyor arkadaşlar. Bakalım ha.
Abi canım yirmi üç.
Oğlum can bas hemen. Ya.
Bandajladım kendimi, kaçıyorum.
Gözünü seveyim. Bu dürbün bununla çok sıkıntı ya.
Abi bandajladım kaçıyorum. Adam evden çıktı iyi mi?
Ciddi misin?
Abi son anda kaçtım ya.
Oğlum bir tane bolt bulursam var ya süper olacak ya. Evet, bu sefer alacağım arkadaşlar onu.
O adamı pusuyla alayım mı ben?
Hop. Bakayım ya. Var mı bir şey? Şu, şunu kafaya tak abi. Okey. Sarp ölme sakın abi.
Abi inşallah.
Evet evet. Ne biçim bir ev lan burası böyle?
Şu an pusudayım.
Oğlum ne biçim ev lan burası? Hop. Niş. Abi şunu al. Bu mu iyi bu mu iyi abi? Bunu alalım bari.
Ne bakıyorsun?
Ha, ne bakıyorsun? Niye anonim oluyorsun? Ha? Abi.
Lan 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 lan.
Tamam bunu da al. Oo bir dakika. Bu mu iyi bu mu iyi abi şimdi? Bence öteki daha iyi gibi lan. Evet. Şey bu daha iyi abi. Bence bu daha iyi. Aynen.
Okey. Şurayı bir açalım. Şöyle bir açalım. Oh. Şunu al abi şuraya. Pompiş. Pompiş de buraya al.
Oo, headshot yedim.
Oha!
Gene Puk öldüm ya. Allah ıslah etsin Puk ya. kırk üç metreden shotgun'la nasıl alıyor ya?
<laughs> kırk üç metreden shotgun'la mı alıyor?
Evet.
O biraz yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biraz şaibeli o ya.
Abi ya. Ulan airdrop'a koşuyordum. Solumda çıktı herif.
Ciddi misin ya?
Hep Puck'ın kundumuna gidiyorum ya.
Abi o biraz sıkıntı ya.
Bakayım ben seni bir göreyim ya. Bu, bu sefer çok erken gitti kundumcu.
Aynen. Neyse abi bendeyiz.
Takla King'i gördüm. Abi sen altı kapat. Solunda adam var.
Ciddi misin?
Aynen. Aynen. Sağ, daha sol. Ama karşında. Yapıştır.
Abi vuruyorum.
Yapıştır. Kaçıyor. Evin içine kaçıyor. Diğer taraftan gir abi eve.
Kaçsın abi.
Alırsın sen onu. Thompson'la ta Aa orada. Orada abi. Hemen sağında. Tamam mı?
Tamam bekliyor değil mi?
Aynen. Hemen sağda.
Oha! Ya bomba atacaktım ya.
Abi.
<laughs> Bomba atacaktım ya.
<laughs> Abi yalnız bombayı eline aldın. Bir şey diyeyim mi? Kafan uçtu ha. Öyle bir efekt var mıydı?
Ciddi misin? Paramparça mı oldu?
Bende kafan koptu.
Biliyorum abi tam suratıma yedim. Ya abi bombayı atacaktım ya.
Bir, bir dakika. Ha yüz metreden dedim.
<laughs>
Bak puka bak, puka bak. yüz metreden adam alıyor.
Neyle alıyor? Pompişle mi?
Yok. Right upper arm. Ne o?
Ya adam oynuyordur sürekli alır ya. Ama kırk beş elli metreden bilmiyorum yani pompiş.
Gerçi. Pompalıyla aynen sıkıntı. Abi bir şey diyeceğim sana. Ya adam var ya, geldi seni gördü. Sağda bekledi. Sonra sen bomba atsan muhtemelen öldürürdün.
Abi ben direkt bomba atacaktım ya.
Ama sen senin silah değiştirdiğini duydu herhalde. Hemen çıktı pompalıyla çaktı herif.
Aynen ya. Ulan be.
Ama abi sen de ona çakabilirdin ha.
Aynen. Yani tam böyle şeyi çıkarttım.
Yani.
Bombayı çıkarttım atayım. Lan dedim, abi dedim, benim bombam var. Onu atayım.
Paka bak yardırıyor.
Ulan.
Ulan pak.
Ulan direkt çıktı ya. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yine takla yine takla. <laughs> Ama e, oynamaya e, yani oynadıkça arkadaşlar aynen alışacağız ve ilerleyen zamanlarda çok deli killer almaya çalışacağız.
<laughs> Aynen. Alışacağız abi işte.
Bu arada arkadaşlar sağ üstteki karta tıklayarak Sarp'ın kanalına göz atabilirsiniz. Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.